Evet, 3 tane vegan ürün geldi. Bir, şöyle fake kaşar. Bu vegan kaşarmış. Ne olduğunu bilmiyorum. %100 vegan diyor. Romence olduğu için ne olduğunu bilmiyorum. Bayağı peynire benziyor. Biliyorsunuz benim vegan olma gibi bir hayalim yok. Niyetim de yok. Ama mide sorunlarından dolayı bazen yememiz gerekebiliyor bu tür şeyler. Ama yani yenebilecek kadar güzel. Eğer yiyemiyorsanız, çünkü birçok insan süt ürünü yiyemiyor mide sıkıntılarından dolayı. Bu onun yerini doldurur. Ama yiyebiliyorsanız o kadar da iyi değil yani. Kaşar gene daha iyi. Bu bir. İkincisi de şu krem peynir. Bu da vegan. Bunu da Hindistan cevizinden yapıyorlar. Onu deneyeceğim. Fake krem peynir. Bu da gayet güzel. Bu daha iyi bence bundan. Görüntüsü falan da. Yine aynı şekilde eğer ki vegansanız ya da mide sorunlarınızdan dolayı süt ürünü tüketemiyorsanız bu kesinlikle yerini doldurur. Evet, şimdi esas önemli olana geldik. Sosis türü. Bu da tamamen bitkisel. Fena değil. Yenir. Yani bir öğün götürülür. Yani giderseniz eğer bir gün ne bileyim markette denk gelirseniz alın. Kötü değil o kadar. Şu dondurulmuşlar, bir de şu Verdino. Bir de mesela burada yazıyor mu? Ha bak, peas. Bezelye proteini. Bezelye proteinli olanların tadı fena olmuyor. Bak bu da öyle. Bezelye proteini olanların tadı fena olmuyor ama bir Beyond Burger, yani burgerleri daha iyi. Yalan yok. Bu da arada böyle yenilir. Bunların hepsinin tier listini yapacağım arkadaşlar. Bazıları kötü oluyor. Ne olunca kötü oluyor ona da bakmış oluruz en azından. Evet. Biraz daha yedim. Yedikçe tadı iyileşiyor. Yedikçe alışıyorsunuz. Evet, şu an daha iyi. Hep diyorum ya, önce yiyip tadına alışmak gerekiyor.
Bu aslında kahvaltılıktan ziyade köfte gibi bir şey. Fake Tekirdağ köfte gibi. Daha böyle yemek olarak yenebilir. Eğer ki vegansanız ya da vejetaryensanız bunu yiyin. Tavsiye ediyorum. Evet, 4 tane daha, 4 çeşit daha bitkisel et ürünü deneyeceğiz şimdi. Biliyorum arkadaşlar, tamamını yemeden karar veremeyiz. Ama şimdi sadece bir lokma alacağım. Ondan sonra bir tier list yapacağım. Hepsi bittikten sonra ayrıyeten bir tier list yapacağım. Şöyle görmeniz açısından şey yapıyorum. Böyle çekebilirsin. Bu Inedit marka. Bu Verdino marka burger. Bu Findus marka. Alman galiba bu. Bu Romanya malı. Bu da yine Verdino'nun köftesi, böyle fake Tekirdağ köftesi gibi. <laughs> Bunların hepsi bitkisel arkadaşlar. Zaten Verdino'yu biliyoruz. Daha önce denemiştim. Buna bakalım. Bu güzel zaten bu. Bu Inedit ilk defa deneyeceğim. Bu da fena değil. Verdino bir tık daha iyi sanki. Bu Findus. Bu da değişik. Tatları değişik ha. Garip. Böyle şey var ya, kısır aroması var. <laughs> Ne koydu acaba içine? Bu da yine Verdino'nun köftesi. Bunu beğendim. İlk izlenimler arkadaşlar. Dördü de yani bunlar Türkiye'de olsa bazı öğünlerde et yerine yenir. Çünkü bizim buradaki et, fake et ürünleri normal etin yerini tutmuyor ama bunlar gerçekten tutuyor. Yani milleti kandırabilirsiniz. Dördüyle de milleti kandırabilirsiniz et diye. Dediğim gibi detaylı olarak bir tier list yapacağım. Çünkü bayağı bir denedim. Onunla ilgili video yaparız arkadaşlar. Hepsini komple tükettikten sonra. Çünkü bunları hamburger köftesinin arasına koyacağız. Daha bir sürü bir şeyler yapacağız yani. Tamam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet. Başka bir gün başka bir vegan ürün denemesi. Bu sefer hot dog. Verdino marka hot dog. Şimdiye kadarkiler değişik. Yani şimdiye kadarkileri hep onayladım arkadaşlar ama bu gerçekten sosis nasıl olacak ben de göreceğim. Tadık etmek lazım.
Gideri var. Genelde hep ilk ısırışta öyle oluyor. Ondan sonra alışıyorsunuz tadına. Bunu gerçek anlamda zaten hot dog diyor. Gerçek anlamda hot dog ekmeğinin arasına koyup ketçap vesaire yaptığınız zaman bence anlaşılmaz. Hani şey diyecektim lan, acaba bize dışarıda bunu mu yediriyorlar et diye diyecektim ama bu daha pahalı veya aynı fiyatta. <laughs> O yüzden yapmazlar. Ama gerçekten çok ilginç zamanlarda yaşıyoruz ya. Anlaşılıyor biraz. Biraz anlaşılıyor. Biraz anlaşılıyor. Bu çok zor zaten ya. Sosu nasıl yapacaksın? Ama hot dog'un içine koyarsan ve ketçabı bilmem neyi malzemeyi basarsan, turşuyu murşuyu basarsan gider yani. Fiyatından dolayı değil ama eğer vejeteryansanız ya da vegansanız bu iş görür. Ama değilseniz bilmiyorum. Bence burger daha iyiydi. Dediğim gibi tier liste koyarız zaten.